Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde size hafıza kavramından kısaca bahsedeceğim. Şimdi ee, daha önce arkadaşlar biliyorsunuz ee, bir toplama ee, uygulaması yapmıştık. Ee, o yapmış olduğumuz uygulama üzerinden ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar ee, e, number one, number two ve sum değişkenlerimiz arkadaşlar bilgisayar e, hafızasında e, bir konumda yer almaktadır arkadaşlar. E, her değişkenin arkadaşlar bir adı vardır. E, bir adı vardır. E, bir tipi vardır. Bir boyutu vardır ve bir e, değeri vardır arkadaşlar. Şimdi bunu uygulama üzerinden size gösteri, göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben buraya iki tane daha text view ekledim arkadaşlar. Hafıza kavramını e, daha rahat anlayabilmeniz açısından. E, şimdi onları da burada tanımlamasını yaptım arkadaşlar. Vakit kaybolmaması açısından. İşte text number one şeklinde bir e, isim verdim arkadaşlar. E, konumunu gösterdim burada. E, şimdi bunları bir görelim arkadaşlar. Şimdi e, uygulamamızı ilk önce çalıştırıyorum. Şurada. Uygulamamız çalıştı arkadaşlar. Şimdi e, ilk aşamada görmüş olduğunuz gibi e, herhangi bir şey yok. Hatta şöyle neyse toplayalım. altı artı üç dedim. dokuz arkadaşlar. Şimdi birinci sayı görmüş olduğunuz gibi şurada sum şeyimiz vardı arkadaşlar. Text view'imiz vardı. Toplamı zaten dokuz olarak atadı. Bunu biliyordunuz zaten. Şimdi birinci sayıya ben arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi üçü atadım. Ve bu yapmış olduğum atama işlemini size göstermek için burada yazdırdım. Yani şu an bu text view ee, şey düzeltiyorum, number one'da arkadaşlar altı sayısı var. Number two'da ise şu an hafızasında üç sayısı var arkadaşlar. Bilgisayarın hafızasında üç sayısı var arkadaşlar.
Ee, şimdi başlangıçta ne varmış arkadaşlar? Bir başlangıç değerlerini de e, size şuraya yazdırarak e, göstermek istiyorum. Şunu hemen kopyalayalım. Copy yaptım arkadaşlar. Şurada butona tıklanmadan önceki e, durumu bir görelim arkadaşlar. Tekrar çalıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi başlangıçta sıfır değerlerimiz var arkadaşlar. Ee, tekrar yeni bir değer atayalım. yedi artı iki olsun bu kez. Evet, e, görmüş olduğunuz gibi yedi artı iki zaten dokuz yapıyor. E, başlangıçta sıfır olan e, number one'ımıza yedi değerini atadık. Number two'muza ise iki değerini atadık arkadaşlar. Evet, e, hafıza kavramın bu kadar arkadaşlar. E, bu dersimizde hafıza kavramını görmüş olduk. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.